Merhaba arkadaşlar. Ee, Bir dersimize daha hoş geldiniz. Yine e, bir önceki dersimizde Das bin ich isimli yazımızı paylaşmıştık sizinle. Bu yazımızda bu hanım ablamızın e, hikayesinden bir alıntı yapıyorduk ve daha sonra e, ifade etmiştik. Bunun devamı var diye, bu hikayenin devamı olacak diye ifade etmiştik, bahsetmiştik. Şurada e, sayfamızda yani o kısa hikayenin ilk giriş kısmı, yani sizinle paylaştığımız giriş kısmı burasıydı. O e, bir önceki videonun linkinde bu var zaten. E, aynı linkle beraber arkadaşlar o bir önceki videoda paylaştığımız, onun açıklamalar kısmında paylaştığımız e, linke e, linke tıkladığınızda e, yazının devamına da e, ulaşabilirsiniz. Şimdi orada e, Das bin ich diyerek kendisini tanım, tanıtıyordu bu hanımefendi, bu genç bayan. Burada da e, ailesiyle alakalı ufak bir e, açıklama yapacak. Tabii bu A bir seviyesinde olduğu için yine ifade ediyorum. Az çok hani basit gibi gözüken, belki yani bunu başka ilerle, e, ileri seviyede izleyen arkadaşlar da olabilir ama e, bundan dolayı işte acaba neden bu basit kelimeleri açıklamış, buraya yazmış falan denilebilir. Belki böyle şeyler akla gelebilir. Aslında bunu bunun yazılmasının sebebi e, sadece bu e, seviyeye ait cümleler, bu seviyeye ait kelimeler olduğu için. Yoksa tabii ki bu kelimeler A iki için, B bir için veya daha e, üst seviyeler için elbette ki basit kelimeler. E, bunlar sadece A bir, A bire yeni başlamış olan arkadaşlarımız için hasbelkader cümleleri iyi kötü veya kelimeleri iyi kötü yazmaya çalıştım ama her kelimeyi de yazmadım tabii. Burada tek tek ifade edeceğiz. Zaten Meine Familie. Tabii başlarken arkadaşlar yine ifade ediyorum. Bu hikayemiz burada bitmiyor. Burada de- devam ediyor. Devamı da var. Onu da yine bir sonraki dersimizde bakalım nereye kadar gidecek, neler anlatacak bize bu hanım ablamız. Meine Familie, benim ailem, ailesinden bahsedecek şimdi de biraz. Meine Mama, benim annem, arbeitet, arbeiten fiili arkadaşlar bu e, e, çalışıyor, Präsens hali arbeiten ha- e, şeklinde oluyor. Ich arbeite, du arbeitest, er sie es arbeitet, wir arbeiten, e, ihr arbeitet und sie arbeiten. Meine Mama arbeitet, o çalışıyor, bei einer. Bei arkadaşlar herhangi bir firmada çalışıyorsanız orada e, çalıştığınızı ifade ederken bei kullanırsınız. Örneğin ich arbeite bei B M W oder e, Mercedes oder e, einer Versicherung burada olduğu gibi oder bei einem Krankenhaus zum Beispiel. E, E, burada bei einer Versicherung, bir sigortada çalışıyor. E, Versicherung bir sigorta demek zaten arkadaşlar. Und bei e, bu arada arkadaşlar e, henüz daha duymamış olabilirsiniz. A bir seviyesindeki arkadaşlar duymamış, duya, duymamış olabilirler. Prepozisyon olarak adlandırılır ve datifdir bu her zaman. Kendisinden sonra gelen isimlerin tamamını datif yapar arkadaşlar. Datif ne demek arkadaşlar? Şimdi bir akuzatif pronomenlar var, bir datif pronomenlar var, bir de nominatif. Nominatifleri zaten biliyoruz. Yani hiçbir ek almamış, sade hali, yalın haline nominatif denilir. İsmin nominatif hali arkadaşlar. Ama datif hali Türkçedeki E A haline, ismin E A haline denk gelir. E, kelimeler veya cümleler veya isimler her zaman bu tanıma uymazlar. Almanca'da birebir karşılık gelmezler. Ama genellikle datif denildiğinde Türkçedeki A E hali aklınıza gelebilir. İsmin A E hali. Örneğin ben sana anahtarı veriyorum dediğinizde sana tırnak içerisinde sana kime? San a. Oradaki a, oradaki sen e, pronomunun yani zamirini e, datif haline dönüştüren e, ekimiz Türkçedeki. Buradaki bu, buradaki Almanca'da işte bu şekilde isimleri datif yapan e, kimi zaman e, fiillerin kendisinden dolayı, kimi zaman da bu propozisyonlardan dolayı datif yapan ekler oluyor, datif yapan durumlar oluyor. Bu da onlardan bir tanesi. Akuzatif ise Türkçedeki ismin i haline denk geliyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi bu da her zaman uymuyor. Almanca ile Türkçe karşılıklı gelmiyor, birbirine denk gelmiyor. Ama e, genellikle e, çoğunlukla yerine oturuyor. Aklınıza akuzatif denildiğinde i hali gelsin ama her zaman bunu denk getiremezsiniz. Bunlar karşılıklı birbirlerine oturmazlar, anlam olarak birbirlerine denk gelmezler. Devam edelim biz. E, tabii bu da A, normalde Versicherung'un artikeli arkadaşlar. Biliyorsunuz sonu ung ile biten, sonu ung ile biten isimlerin artikeli die'ydi. Ama burada einer demiş, yani der'e dönüştürmüş. Einer'den, einer'in erinden der'e dönüştürdüğünü anlıyoruz. Der'e dönüştürmesinin sebebi buradaki bei'in akuzatif olma, e, özür diliyorum, datif olması. Eğer bir şey, yani artikeli die olan, e, feminin olan bir şey e, dative dönüşürse o zaman artikeli der olur arkadaşlar.
Dolayısıyla bei einer Versicherung. E, benim annem bir sigortada çalışıyor und mein Papa, benim babam ist selbstständig. Selbstständig arkadaşlar kendi başına demek veya ne bileyim bağımsız, burada anlamlarını yazdım demek. Ama burada kastedilen şey esnaf arkadaşlar. Yani hani dedik ya kendi başına. Ne demek istiyor? Kendi başına çalışıyor. Yani o bir esnaf. Esnaf olarak çalışıyor. Bir şirkette çalışmıyor. Ich habe, ben sahibim. Neye sahibim? Einen jüngeren Bruder. Benim diyor bir erkek kardeşim, genç bir erkek kardeşim var. Und er heißt, onun ismi Bastian. Und ve ist vierzehn Jahre alt. O on dört yaşında. Yine ifade ediyorum arkadaşlar, sayıları öğrenmenin en kolay yolu arkadaşlar karıştırmamanın, ileride karıştırmamanın en kolay yolu birden yüze kadar her gün saymak arkadaşlar. Bu sizin sadece e, aşağı yukarı bir buçuk dakikanızı alır. Ondan dolayı çok zor bir şey değil. Birden yüze kadar her gün sesli olarak sayın. Wir verstehen uns arkadaşlar. Normalde verstehen fiili anlamak e, anlamına geliyor. E, und burada uns ile kullanmış. Yani refleksif e, fiil şeklinde kullanılmış. Wir verstehen uns, verstehen anlamak, verstehen uns o da verstehen sich şurada ifade ettim. Şurada yazdım. Anlaşmak arkadaşlar. Öyleyse diyor ki biz anlaşıyoruz. Nasıl anlaşıyoruz? Eigentlich aslında biz anlaşıyoruz. Ganz gut. Çok iyi anlaşıyoruz. Und aber ama wir streiten uns. Bir daha dönüşlü bir fiile dönüştürmüş. Wir streiten uns. Biz kavga ediyoruz. Auch kavga da ediyoruz. Auch neydi arkadaşlar? D'da anlamına geliyor. Biz kavga da ediyoruz. Immer her zaman wieder. Biz tekrar tekrar wieder e, kavga da ediyoruz. Er ist o im Moment şimdilik şu anda ein bisschen birazcık schwierig zor. Zor bir dönemde. Und veya onu anlamak zor. Onu e, kaldırmak, ona sabretmek şu anda zor dönemlerinde. Wir sehen uns. Biz görüşüyoruz. Görüşmek sehen, sehen uns. Arkadaşlar sehen görmek fiili. Sehen uns görüşmek. Gar nicht so oft. Oft sık sık demek arkadaşlar. So çok. So oft çok sık. Nicht. Olumsuzluk ekiydi. Nicht olumsuzluk ekiydi arkadaşlar. Çok sık görüşmüyoruz. Gar nicht hiç sık görüşmüyoruz. Neden? Wir gehen biz gidiyoruz auf verschiedene. Verschiedene arkadaşlar farklı demek. Farklı Schulen, farklı okullara gidiyoruz. Und Ich mache, ben yapıyorum, noch jedes Jahr, her yıl, mit meiner Familie. Mit de bir başka propozisyon arkadaşlar, ile anlamına geliyor. Türkçedeki ile. E, mit meiner Familie, benim ailem ile. Bu da arkadaşlar datif. Her zaman datif, immer datif propozisyonlardan bir tanesiydi. Familienin artikeli die arkadaşlar. Ama şurada gördüğünüz gibi burada meine'nin sonuna er gelmiş. Anlıyoruz ki buradan Familienin artikelini der'e dönüştürmüş. Neden der'e dönüştürmüş? Dedik ki şurada bei'dan bahsederken artikeli die olanlar immer datif propozisyonların birisinin önüne gelirse, yani ondan sonra gelirse o zaman artikelleri der'e dönüşür. Die'ler feminin, die'ler der'e dönüşür. Dolayısıyla burada da mit meiner die d'ye e, der'e dönüşmüş e, ve meiner olmuş. Meiner Familie Urlaub. Urlaub tatil demek arkadaşlar. Ben diyor her yıl e, benim ailemle tatil yapıyorum. Aber ama manchmal, bunu çok sık duyarsınız bu kelimeyi arkadaşlar. Manchmal bazen demek. Ist das auch anstrengend. Auch D'da olduğunu söylemiştik. Bazen stresli de oluyor diyor. Bazen stresli de oluyor. Wir haben, e, biz sahibiz. Neye sahibiz? Ein Wohnmobil. Biz bir Wohnmobile sahibiz. Das ist bu oft ein bisschen eng. Yani sıklıkla diyor ve bizim için dar oluyor. Arkadaşlar bugünkü yazımızda e, bu kadar. Zaten yazımız kısaydı. Bunu sizinle paylaştık ve bitirdik. E, bir dahaki yazımızda görüşmek üzere. Tabii ki bir dahaki yazımızda A bir seviyesinin için bahsediyorum. Bu yazımızın devamı var. Ona devam edeceğiz. Şimdilik hepinize saygılar, sevgiler, iyi akşamlar.